Herkese merhaba. Zor zamanlar geçiriyoruz. Artık birçok ülke diyemeyiz, dünya tehdit altında ve birçoğumuz korkuyor, şuursuzlaşıyoruz. Nasıl, ne şekilde atlatacağız bu süreci? Biraz bunun üzerine sohbet edelim, birbirimizi motive edelim istedim. Bir kere büyük çoğunluk ülkemizde vaka sayısının daha fazla olduğunu düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum ama birçoğunun aksine saklanıldığını düşünmüyorum. Tespit edilen açıklanıyor. Henüz edilmeyen, test sürecinde olan insanlar var. Bunun dışında farkında olmayan insanlar var. Ya da kaçanlar, korkanlar, korona teşhisi konulacak diye hastaneye gitmeyenler var ne yazık ki. Önümüzde felaketle sonuçlanmış ülke örnekleri var. Aslında yapmamız gerekenler çok basit. Birincisi, hanede iş için dışarı çıkmak zorunda olanlar dışında olağanüstü bir hal gerekmedikçe dışarı çıkmamak. İkincisi, ellerimizi sık sık yıkamak. Bu virüs uçan, kaçan, konan bir şey değilmiş arkadaşlar. Eğer elle temas ederse bu virüs, o elimize, yüzümüze, ağzımıza götürmemiz de bulaşabilecek bir şeymiş. Yani güvenmediğimiz bir şeye dokunduktan sonra elimizi iyice yıkamalıyız. Üçüncüsü ise bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için bol su içmeliyiz. Yani çok zor şeyler değil, bunu yapabiliriz arkadaşlar. Önümüzde Çin gibi, İtalya gibi örnekler var. Onlar kadar büyük kayıplar vermemek bizim elimizde. Çok zor değil ya evde kalmak. Hani şöyle günlerce dinlensem, yatsam, yuvarlansam, biriken kitaplarımı okusam, dizilerimi, filmlerimi izlesem, tezimi yazsam gibi e, boş vakitler aradığımız zamanlar vardır ya, işte o vakit bu vakit, bu vakitleri verimli değerlendirmek bizim elimizde yani. Bu arada evde kalmak derken herhangi bir eve gitmek değil, kendi evimizde kalmalıyız. Yani şunu demek istiyorum, dışarı çıkmıyorum, yakınımın, eşimin, dostumun evine gidiyorum diye bir şey de yapmayalım. Çünkü ilk etapta kimin taşıyıcı olup olmadığını bilemeyiz. Sen gençsindir, belki bu virüsü evde kalarak bir grip gibi atlatabilirsin ama herhangi bir yaşlıya veya kronik rahatsızlığı olan birine bulaştırdığında o kişi için durum senin kadar iyi olmayabilir. Birçoğumuzun karşısına çıkmıştır bu otuz birinci vaka olayı. Bilmeyenler için Kore'de otuz hastaya pozitif teşhis konuluyor ve neredeyse bu salgını kontrol altına alıyorlar. Hatta birçok ülkeye örnek oluyor bu virüs yayılımı konusunda. Ta ki otuz birinci vaka olayına kadar. Bu vakadan sonra yüzlerce pozitif teşhis konulmaya başlanıyor ve araştırdıklarında ise bu otuz birinci vakanın son zamanlarda gezip dolaştığı yerlerdeki insanlardan pozitif sonuç gelmeye başlanıyor. Gerçekten çok üzücü bir şey. Ölmez de sağ kalırsak ileride otuz birinci vaka adı altında bir film izleriz diye düşünüyorum. Gerçekten trajik bir olay. Bir film karesi değil, ne yazık ki gerçek. Ayrıca sadece yaşlılar ölüyor diye de bir kesinlik yok. Bağışıklık sistemi düşük olan gençlerde de ölümle sonuçlanabilirmiş. Herkes sağlıklı beslenemiyor, gerekli takviyeleri alamıyor ne yazık ki. Bunu da düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum ama ne yazık ki Gerekli hassasiyeti göstermiyoruz. Kuzenim dün yakınlarında kurulan bir pazardaki manzarayı anlatınca hakikaten durumun ciddiyetinin farkında olmadığımızı gördüm. Marketlerde olduğu gibi pazarlarda da bir kaos hakimmiş. Markette ise o ekmek reyonlarındaki tek kullanımlık eldivenlerin dahi kullanılmadığına şahit olmuş. Ablam da geçen ekmek almak için fırına gittiğinde ustanın eldivensiz çalıştığına ve kontrolsüz bir şekilde hapşurduğuna şahit olmuş. Eminim birçoğunuz daha vahim olaylara şahit oluyordur. Belki büyük kalabalıkları ikazda bulunamayabiliriz ama sorumsuz bir şekilde davrandığını düşündüğümüz biriyle karşılaştığımızda uyarmalıyız diye düşünüyorum. Mutlaka düşünce alışverişinde bulunalım aşağıda ve nasıl önlemler aldığınızdan da bahsedin. Mesela ben e, işte diyelim şüphe ettiğim bir şeye dokundum. Elimi yıkamadan önce ya bir şeye daha dokunduysam diyorum. Elimi yıkamak için musluğu açtığımda aha da elimi yıkamadan önce musluğa dokundum diyorum. Şimdi onu iyice yıkayayım. Paketli bir şey temizlediğimde içindekini hazırlayanın da bir insanoğlu olduğunu düşünürsek ya onda da bir şey varsa diye çıkmaza girdiğim oluyor birçoğunuz gibi. Ama kafayı sıyırmadan aklı selim bir şekilde davranmamız gerekiyor. Bu yüzden düşüncelerinizi, deneyimlerinizi paylaşın, aşağıda konuşalım. Biz başka neler yapıyoruz? Suat dışarıdan geldiğinde hiçbirimize ve hiçbir yere dokunmadan banyoya gidiyor, dezenfekte oluyor. Elimizi sık sık yıkamanın dışında kolonya kullanıyoruz bolca. Eldivensiz dışarı çıkmıyoruz. Suat işteyken dışarıdan bir şey yiyip içmiyor. Yemekhaneden uzak duruyor. Ben ona yemek ve ara öğün hazırlayıp yolluyorum. Bunun dışında evde ekmek yapmaya başladık. Ben de daha önce yapmamıştım ama öğreneceğiz artık. Ya da bir şey tarzı hamur kızartmaları, poğaçalar, keteler de yapılabilir. Evet, bu şekilde olursa kilo alacağız ama bunu düşünecek zaman değil şimdi. Hem evde de gayet güzel spor yapılabilir. Evde daha birçok şey yapılabilir. Hani o kadar zamanımız yok ama okunacak çok fazla kitap var diye hayıflanıyorduk ya, işte zaman bu zaman bol bol kitap okuyabiliriz, bilirsiniz daha doğrusu. Çünkü ben baştan dolayı yine çok fazla e, kitap okuyamıyorum. Ama sizin bebeğiniz veya bakıma muhtaç biriniz yoksa bol bol kitap okuyun, belgesel izleyin, dizi film izleyin, İngilizce çalışın, K P S S'ye hazırlanın. Hakikaten yapılacak çok fazla iş var. Biliyorum birçok kişi haberlerden dolayı üzgün, korkulu, panik içinde. Bunun için de özellikle hamilelerimizin bir süre yetkili kişilerin dışında kimseyi takip etmemesini öneririm. Sosyal medyada ciddi anlamda bir bilgi kirliliği var. Mesela benim içinde bulunduğum WhatsApp gruplarından birinde ölen ikinci şahsın Sopalı'dan, yani benim burnumun dibindeki bir hastaneden çıktığı söyleniyor. Diğer WhatsApp grubunda Gazi Osman Paşa'da bir hastaneden çıktığı söyleniyor.
Bence Sağlık Bakanı'ndan başka demeçlere inanmayalım. Bunun dışında dünyada toplam etkin vakalar, tedavi edilenler ve ölenler, bunların ülkelere dağılımına dair bilgi edinmek isterseniz aşağıda bırakacağım linki takip edebilirsiniz. mink nokta com slash covid dediğim gibi güvenilir bir kaynak olarak takip edebilirsiniz. Genel olarak ülkelerdeki etkin vakalar ve ölümler mevcut. Birçok kişi de ölen ya da pozitif çıkan vakaların neden illeri, ilçeleri söylenmiyor diye serzenişte bulunuyor. Bence böyle olması daha sağlıklı. Bu serzenişte bulunanlar bilelim de ona göre daha sıkı önlemlerimizi alalım diyor ama bence birçoğu böyle yapmayacak. Pozitif çıkan vakayla aynı ortamda bulunmak istemeyecek ve kaçmaya başlayacak. İşte o zaman virüsün yayılma hızı iki üç kat artacaktır. Ki Çin'de de böyle olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Bu virüsün ilacı, aşısı, tedavisi bulunana kadar kontrol altına alınması biraz zor gibi görünüyor. Bu yüzden biz yapmamız gereken basit ama elzem kuralları yapalım. Evde kalalım, temastan uzak duralım ve ekstra temiz olalım ve bu süreçte birbirimize moral ve motivasyon vermeyi de unutmayalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aşağıda sohbete devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.